O dışarısı soğuk ya baya. İkinci günün sabahından herkese günaydın arkadaşlar. Ayazini'de güne gözlerimizi açtık. Bugün yine kısa bir yolumuz var. 30-35 kilometrelik bir yolumuz var ama yol üstünde bir sürü tarihi yeri ziyaret edeceğiz. Ve en son Döğer'de peri bacalarında noktalayacağız. Akşam çok güzel bir uyku çektik. Hava sıcaklığı gayet müsaitti. Ortam da iyiydi. Şimdi yavaş yavaş artık toparlanırız. Ondan sonra bir mıntıka temizliği yaparız. Kampa giden arkadaşlar için önerimdir. Mutlaka etrafı kirletmeden bulduğunuz gibi bırakın. Ondan sonra da artık yola koyuluruz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me.
Ana. Ule.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Bir inek daha geliyor.
İnek var orada, göremiyorsun.
Ya benim bisikleti de olmadık yere mi koyduk ya? Hakan dur, ayaklarını
Hakan al geri çıkamıyor bak, korktu.
Nasıl kapatacağım onu? Kaldırıp mı kapatacağım?
Yok şöyle.
O bizden korktu, bizden, gel gel böyle açalım.
Tamam.
Anam.
Ha, sağ ol. Teşekkürler, sağ olun.
Köpek bir şey yapmaz ha.
Yok yok yapmaz abi. Ben de bir tane koparayım.
Ağaçtan koparıyorsun ya bir de o yüzden.
Şimdiki durağımız Emre Göl. Arkamızda Emre Göl var. Birazdan drone görüntülerinde de seyredeceksiniz. Hemen karşımda da şöyle arkamı döndüğümde Yunus Emre'nin tekkesi var yukarıda. Henüz içeriye girmedim ama içeride sanırım tabutlar falan var. Şu tarafa doğru gittiğimizde artık buralar bu Arog filminin falan çekildiği yerler. Kamerada çıkıyor mu bilmiyorum. Göstermeye çalışayım. Şurada bir Arog tabelası var. Ama sanırım Döğer son varış noktamızın içinde film seti falan da olması lazım diye hatırlıyorum. Öyle biraz daha mola vereceğiz. Çok eğlenceli geçiyor. Çok güzel geçiyor. Coğrafya gerçekten güzel. Buralara gelecekler için tavsiye ederim. Yani bugüne kadar yaptığım en güzel turlardan biri diyebilirim size.
Meşhur Arslankaya'ya geldik şimdi. Emre Gölü'nün sanıyorum burası güney yamacı oluyor. Yol toprak bir yoldan Emre Gölü'nün arka tarafından dolaşarak geldik. İzlediniz zaten. Fena kayan bir yol. Biraz dikkat etmek gerekiyor buraya geldiğinde. Aslankaya bir tapınağın az önce tabeladan gördüğünüz bir parçası. Yolda karşılaştığımız bir çoban bunun insanların içindekine baktığından bahsetti. Şöyle biraz geleyim. Esas olayın yanında olduğunu söyledi ama böyle bir kabartma var. Tabii çok böyle sanattan anlayan bir adam olmadığım için çok fazla yorum yapamıyorum ama yine orada ne yazmışlar oraya? A5 Esma mı yazmışlar bak. Yine bizim sevgili halkımız anasını satmış buranın.
Biz bugün 38 kilometre civarında bir yol yaptık. Hafif engebeli bir arazi diyelim. 500 falan elde, 500 metre falan elevation gain, yükseklik kazanımı vardı. Geldiğimiz nokta Döğer Köyü'ydü. Döğer Köyü'nün çıkışında peri bacaların altında kamp kurmayı düşünüyorduk ki gelirken bir ağaçlık gördük. Arkamda görüyorsunuz. Birazdan drone görüntülerinde de göreceksiniz. Burası köyün kendi ağaçlığıymış. Etrafında çevirmişler. Yörenin halkı inanılmaz kibar insanlar. Yani ben hakikaten bu kadar beklemiyordum. Yani ben de bir Egeliyim ama burası biraz daha iç Ege. Bizim o taraflar biraz daha sıcakkanlıdır falan diyordum ama inanılmaz kibar insanlar. Köyün ağaçlığında etrafı çevrili alanda bize yer gösterdiler. Burada kamp kurabileceğimizi söylediler. Buranın coğrafyası gerçekten harika. Yani mutlaka bir gün bisiklete biniyorsanız, tur yapıyorsanız mutlaka ama mutlaka bu rotayı benim Strava'mdan da bakarsınız. Bu rotayı yapın. Hem çok kolay bir rota hem de çok keyifli bir rota.